Closer to me, where you I will be.
Herkese tekrardan selam. Bugün sonunda o videoyu çekiyorum. Benden inatla istediğiniz telefonumda ne var videosunu evet şu anda çekiyorum. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Melis. Beni o kadar darladınız ki hem YouTube'dan hem de Instagram DM'den sürekli aldığım mesaj telefonumda ne varı çekmemdi. Bu neden bu kadar istediğiniz bilmiyorum. Kanalımda aslında bununla ilgili bir video vardı. Hatta iki video vardı. İlk videoyu ben kaldırmıştım. Çekim falan çok kötüydü. İkinciyi çekmiştim ve ikinciyi de sanırım 2 yıl önce falan çekmiş olmam gerekiyor. Şimdi üçüncüyü çekiyorum. Yeni telefon alana kadar çektiğim bu son telefonda ne var videosu olsun. İlk önce şöyle göstereceğim. Ben iki tane telefon kullanıyorum. Biri bu ve biri bu. Evet, ekranda benim bebek olmuş bir fotoğrafım var. Şöyle anlatacağım. Şimdi bu benim yıllardır kullandığım telefonum iPhone 6. Hala değiştirmedim bu arada. iPhone 6 çıktı. İlk zaman almıştım ve hala bunu kullanıyorum. Ben bir ürünü inanılmaz uzun bir süre kullanan bir insanım. Yani bilgisayar alırım mesela, işte 15 yıl falan o bilgisayarı kullanırım. Ta ki böyle işlevini kaybedene kadar. O yüzden bu telefonumu hala kullanıyorum. Bu arada telefon kabını da büyük ihtimalle soracaksınız. Telefon kabını Kadıköy'de ara sokaklarda bir telefoncudan aldım. Normalde daha yumuşacıktı böyle ama telefonu elimde kullana kullana böyle biraz sertleşti ve yanları böyle oldu. Normalde elimde tutamıyordum, o kadar yumuşaktı. İkinci kullandığım telefon iPhone 7, bu Deniz'in telefonu. Benim telefonum da Deniz'in telefonu ama beraber kullanıyor gibi bir şeyiz. Çünkü benim telefonum 16 GB ve kesinlikle bana yetmiyor. Deniz'in telefonu 256 GB olduğu için her şeyimi bu telefonda görüyorum. Hatta Instagram'ım falan hep bu telefonda açık. Yani kendimde de açık ama genelde mesela story atacağım zaman bu telefonu kullanıyorum. Galeride işte 12.000 işte 245 fotoğraf var. Bunun 12.000'i kesinlikle benimdir. Yani 12.000 falan değil ama 10.000'i benimdir. Bakın şimdi galeriyi açtım. Ben varım. Şöyle bir duvar kağıdım var. Bu arada duvar kağıtlarını, sevdiğim duvar kağıtlarını şuraya bir yere koyarım ve Pinterest'te bunları paylaşıyorum. Bu duvar kağıdını daha yeni yaptım. Arka planımda da yine buraya koyacağım görsel var. Deniz'in telefonda kendimi ne kadar egoist gibi gösteriyorum ama Deniz'e bebeklik yapmayı çok sevdiğim için böyle Snapchat efektinden emzikli bir bebek yapmıştım kendimi ve arka planda da ayıcıya sarıldığım yine bir ben varım. İlk önce kendi telefonumdan başlayacağım çünkü çok kısa sürecek zaten. İlk sayfamda hiçbir şey yok. Normal iPhone'un kendi içinde bulunduğu şeyler var. İşte mesaj olsun, takvim, fotoğraflar burada. Saat, harita, hava durumu, ayarlar.
Bu eklerde girdiğim zaman işte hiç kullanılmayan şeyler neredeyse. Bunların hepsi benim ana sayfamda duruyor. İlk sayfam böyle. En altta da telefon, Safari, mail ve WhatsApp var. İkinci sayfaya geçiyorum. İkinci sayfada Instagram, Twitter, sosyal medya olarak bu ikisini genelde kullanıyorum zaten. Snapchat eskiden vardı ama daha sonrasında kaldırdım. Kullanmamaya başladım. Sadece efektlerini falan kullanıyorum. O da yine Deniz'in Snapchat'ından. Spotify var. Orada müzik dinliyorum. Lightroom var. Şu aşağıdaki klasör de fotoğraf efektlerinin olduğu bir klasör ama en çok Lightroom'u kullandığım için onu dışarıya çıkarttım. YouTube Studio. YouTube Studio'da video ayarlarımı falan görebiliyorum oradan. İzlenmeleri. Yani bilgisayarı açmadan oradan görebiliyorum. Fotoğraf uygulamalarına birazdan geçeceğim. Onun yanında Starbucks uygulaması var. Starbucks'tan çok fazla kahve içtiğim için ben dedim ki neden uygulamayı kullanıp her kahve aldığımda oraya eklenmesin. İşte bir limiti var. 10 tane ya da 15 tane kahve aldığın zaman bir tane hediye veriyordu galiba, öyle bir şeydi. Gmail var. Pinterest var ve Planoly var. Pinterest en çok kullandığım uygulamalardan biri. Zaten ben size duvar kağıdı falan paylaşmıştım. Önceki videolarımı biliyorsanız eğer. Bilmeyenler için ben ara ara duvar kağıtları paylaşıyorum. Ve takipçilerim duvar kağıtlarını çok beğeniyorlar, paylaştım. Eğer ulaşmak isterseniz hala orada klasörler açıyorum. Herkese açık bu arada. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve Pinterest'ten çok ilham alıyorum ben. İşte oda dekorasyonu olsun. Yani her şeyi Pinterest'ten bakıyorum, her şeyi. Yanında Planoly var. Planoly'de Instagram gibi fotoğraf atıyorsunuz oraya ve Instagram fotoğraflarınız düzenliyor. Yani yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bundan sonraki 3 gün boyunca atacağım fotoğrafların hepsini ilk oraya atıyorum. Yerlerini falan değiştiriyorum. Bakıyorum hangisi nasıl güzel duruyor. Ona göre sırasını atıyorum. Fotoğraf uygulamalarına giriyorum. Facetune, VSCO ve Teza var. Facetune'da fotoğraflarda genelde arka planı siyah beyaz yapıyorum ve arka planın rengi gidiyor ve kendimi renklendiriyorum. Saçım falan buraya gelmişse saçımı yok ediyorum. Yüzüm böyle kötü çıkmışsa işte yüzümü böyle birazcık daha pürüzsüzleştiriyorum falan, böyle küçük çaplı şeyler yapıyorum. VSCO'da, yani VSCO'yu şu sıra hiç kullanmıyorum. Çok nadir VSCO'yu kullanıyorum. Eskiden en çok kullandığım fotoğraf uygulaması ama Lightroom'dan sonra neredeyse yüzüne bakmıyorum. Ama sevdiğim için duruyor. Ve Teza'yı da arada kullanıyorum. Bazen fotoğraflar onda daha güzel duruyor. Ya da Lightroom'dan sonra oraya atıyorum. Bu şekilde oluyor. Kendi telefonumda kullandığım uygulamalar bu kadar. Gördüğünüz gibi en temel şeyleri kullanıyorum. Yani Biraz daha telefonum zorlansa sadece arama falan yapacağım sanırım. 16 GB olmasının kötü yanı bu işte. Şimdi Deniz'in telefonuna giriyorum ve ekran kaydı alayım. Şimdi buradaki çoğu uygulama Deniz'in, yani benimkiler ve Deniz'inkiler olarak göstereceğim. Burada ilk sayfada Deniz böyle değişik bir klasör şekli yapmış. İlk sırada fotoğraf makinesi ya da fotoğraflar dışında bakıyorum kullandığım var mı? Yok. İlk sıra Deniz'in telefonu bu şekilde. Burada kullandığım bir şey yok. Hem Gmail'ini bazen kullanıyorum. Kendi bilgisayarımdan YouTube kapak fotoğrafı ya da normal fotoğraf makinesinden çektiğim fotoğrafların hepsini Gmail üzerinden Deniz'e atıyorum. WeTransfer olarak. Gmail'den sonra burada WeTransfer uygulamasını da buraya indirdim. Buradan geri alıyorum. Bir yana geçiyorum. Tumblr var. Deniz'in bu kendi Tumblr'ı açık. Facebook Deniz'in, Messenger Deniz'in. Buraya geçiyorum. Instagram, benim de Instagram'ım burada açık. Hatta bildirim, şu anda gördüğünüz bildirim bana gelmiş bir bildirim. IGTV de bana ait. IGTV'ye video koyacağım zamanlar kendiminkinden koyamıyorum. Telefonuma tekrar indirmem gerekiyor. Ve telefonda yer kaplaması için tutamadığımdan Deniz'e indirdim. Snapchat Deniz'in açık ama Instagram'a story falan atacakken, fotoğraf çekecekken buradaki uygulamaları ben kullanıyorum. YouTube Deniz'in açık. Pinterest de Deniz'in kendi hesabı açık. Buraları geçiyorum. Evet, fotoğraflar. Buradaki bütün fotoğraf uygulamaları bana ait. En sevdiklerim bunlar. Huji var. Huji böyle fotoğrafı eskitiyor. VSCO var onda da. Facetune 2 var. Facetune 2 ben kullanmıyorum. Snapchat de ben kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum ama Deniz'in telefonu çok yer olduğu için hiçbir uygulamayı silmiyor. Ben kullanmadığım bir uygulama olduğu zaman hemen saniyesinde siliyorum. Deniz'de biraz farklıyız bu konuda. Fonto var. Bu telefonda YouTube kapak fotoğrafını yaparken işte bazen buradan yaptığım oldu ama çok nadir. Yani bir iki kere belki yapmışımdır. Yine de böyle kaybetmeyeyim diye burada bırakıyorum. Bazart var. Bu da Instagram aslında fotoğraflarını kullanmıyorum ama komik fotoğraflar yapacağım zaman bunu kullanıyorum. Mesela bir şeyle bir şeyi yan yana birleştiriyorum. Bir kendi yanıma denizi şoplayabiliyorum ya da işte bir hayvanın kafasına kendi kafamı şoplayabiliyorum. Böyle çok komik anlattım ama böyle eğlence olarak kullanıyorum sadece. Lightroom yine burada var. Bazen benim telefonumda Lightroom fotoğrafları çok attığım zaman yer kapladığı gösteriyor. O sıra Deniz'in Lightroom'una geçiyorum. Yine Teza onda da var. Aynı uygulamaları buraya da koydum çünkü oradan shoplayıp tekrar bu telefona atıp buradan düzeltip tekrar oraya atmak istemiyorum. Deniz'in de fotoğraflarını ben çekip shopladığım için genel olarak bunların hepsi bana ait. Bu en sondaki sanırım videoydu diye hatırlıyorum. Geçiyorum. İnşaat sanırım Instagram'a video atmak içindi diyebiliyorum. Müzikli böyle video koyabiliyorduk sanırım. Bu şekilde. Onun yanında müzikler var. Bu müziklerin hiçbirini ben kullanmıyorum. Deniz kendi kullanıyor. Yanında geçiyorum. Oyunlar var. Yine Deniz'in oyunları.
Bazen buradan tabii Deniz'in telefonuna girip çok sıkıldığımda okey falan oynuyorum. Yanında dolap uygulamasıyla Getir var. Dolap uygulamasını ben kullanmıyorum. İleride eğer bir şeyler satarsam o zaman dolap uygulamasını açarım. Getir var. Getir zaten ikimizin de beraber kullandığı bir uygulama. Burada spor uygulamaları var. Onlar tamamen Deniz'e ait. Turkcell hesabı var. Aa, Meitu. Meitu'yu da fotoğraf uygulamalarının içine atayım. Meitu da bir fotoğraf uygulaması. Orada da böyle değişik pırıltılar falan ekleyebiliyorsunuz. Böyle değişik efektler yapabiliyorsunuz. Deniz de Spotify'ı indirmiş ama Spotify üyeliği yok diye biliyorum. TikTok yine Deniz'le ikimizin hesabı açık. Buraya da TikTok hesabımı koyacağım. Böyle orada çok eğleniyorum. İnanılmaz. Yani çok eskiden yargılardım ama böyle saçma videoları yargılardım. Şimdi girdim, o videolar karşıma çıktığı zaman hepsine ilgilenmiyorum diyorum. Ama inanılmaz eğlenceli bir yermiş. Yani hayatımda bu kadar güldüğüm bir yer daha yoktu. Genelde dans falan yapıyoruz biz. Yine benim telefonumda yer olmadığı için işte TikTok falan. Deniz'de bütün hesaplarım açık. İstediği her şeyi yapabilir aslında. Sticker uygulaması da yine WhatsApp'ta kendi fotoğraflarımla ya da işte komik fotoğrafları sticker yapıyorum böyle. Mesela ağlayan kedi falan oluyor. Ben onları fotoğraflarını indirip kafasını kesip böyle WhatsApp'tan atabiliyorum. Yine Planoly uygulaması Deniz'de de var. Bunu ben Deniz'e zorla indirmiştim. Instagram'ını düzene sokabilsin diye. Yanında Netflix var. Netflix'in gerçekten burada olmasının sebebi burada bir şeyler izlediğimizden değil. Biz genelde bilgisayardan izliyoruz. Deniz'de her şeyi beraber izliyoruz. Asla ayrı izlediğimiz bir şey yok. Neredeyse belki bir dizi falan vardır ayrı izlediğimiz. Ben bilgisayarda montaj yapacağım zamanlar Deniz'e buradan Netflix izliyor. Ya da asıl amacı şu için kullanıyorum. Netflix dizi önerileri, işte film önerileri ya da Instagram'da işte Netflix alakalı öneri yapacaksam buradan direkt fotoğrafı paylaş diyorum. Google'dan görselini bulmak yerine tam boy olarak böyle afişi paylaşıyor. Ve o benim o şekilde paylaşması hoşuma gidiyor. Asıl o sebeple tutuyorum. Bir yana gidiyorum bakayım benimle alakalı bir şey var mı? Deniz'in Twitter'ı yok ama bu kendi Twitter'ım olabilir benim. Bir de PUBG var. PUBG'de yine Deniz'le beraber kullanıyoruz. İkimizin de ayrı ayrı hesapları var. O oynayacakken kendi hesabına giriyor. Ben oynayacakken kendi hesabıma giriyorum. Zaten benim telefonum asla PUBG'yi kaldırmıyor. Başka sayfada bakayım. Yok. Ekran kaydını durduruyorum. Bir de fotoğraflarımı genelde Deniz'in telefonundan çekiyorum. Onun telefonu iPhone 7 olduğu için daha güzel fotoğraf çekiyor ve benim telefonumdan daha iyi çekiyor. O yüzden genelde selfie'leri falan çekilecekken Deniz'in telefonundan çekiliyorum. En son gelen güncellemeyi bile yapmamışım. Onu geçiyorum. Ne kadar yer kaldığını göstereyim size. Kullanılan alan 14,6 GB ve toplam zaten telefon 16 GB. Asla telefonu kullanamıyorum. Yani PUBG indirmek zorunda kalırsam eğer, bir ara Deniz'le beraber dedik ve ben de PUBG indirip böyle beraber oynamak istedik. Telefonda WhatsApp'a kadar silmiştim. Gerçekten WhatsApp'ı sildim, Instagram'ı sildim.
Tek uygulama olarak PUBG'yi indirdim ki öyle indirebildim. Yani sadece mesela Instagram'ı bıraktım. Bütün uygulamaları sildim, yine indirmedi. Çok saçma oluyor. Bilmiyorum. Şu anda son güncellemeyi de yapmadım. Onu yapmam gerekiyor. O yüzden full Deniz'in telefonunu kullanıyorum. Deniz de sağ olsun bu konuda hiç rahatsızlık duymuyor ve istediğim kadar telefonunu kullanmama izin veriyor. Hatta bu videoyu çekeceğim diye sabahtan beri Deniz'in telefonu şarja taktım ve birkaç saattir telefonu alamıyor. Bu videoyu çekiyorum ben de. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani telefonda aslında çok fazla yaptığım şey yok benim. Şu an en çok sevdiğim oyun PUBG. Eskiden Candy Crush'ı çok fazla oynardım. Bir tane böyle köy hayatı gibi mi? Kasaba hayatı gibi bir oyun vardı. Böyle insanın ilk zamanları gibi. Sonra orayı büyütüyorduk falan böyle. Buraya koyacağım uygulamayı. Onu oynuyordum. Onun dışında pek oyun oynayan zaten bir insan değilim ben telefonda. Bir ara Sims oynuyordum ama Sims'i asla sevmedim. Telefon bölümünü bence o kadar da iyi olmamış. Direkt bilgisayardan oynuyorum ben Sims'i. Onun dışında telefonda yaptığım ekstra bir şey yok. Sosyal medyalara falan bakıyorum işte ya da fotoğraf falan çekip onu şopluyorum. Bu kadar. Kendi telefonumu sadece gösterseydim video saçma olurdu. Çünkü bütün uygulamaların çoğu neredeyse Deniz'in telefonunda. Bu yüzden böyle daha açıklayıcı bir video olsun diye iki telefonda gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer isterseniz ileride fotoğraflarımı nasıl editliyorum diye bir video da çekebilirim. Bu videoyu çekmemi çok istediniz ve bana yazan herkes lütfen şu anda yorum olarak bir kalp bırakabilir mi? Ve videoyu beğenebilir mi? Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.